Da <laughs> o günkü.
Etrafındaki insanları kaybedeceksin.
Herkese merhaba, ben Mişim abi. Bugün kimi kışkırtıyorum lan? Geçen videoyu yemiş Furkan'a çok sert yorumlar atmışsınız. Büyük bir linç girişiminde bulunmuşsunuz. Sabaha kadar o yorumları okuyup Kalamış Ahmet gibi ağladı kendisi. Şu anda da kameranın arkasında sevenlerine bir açıklama yapmak istiyor. Haydi o zaman. Fakiciye bavet. O kafayı nasıl yaktın? Bu normal değil dayı oğlu.
Kanka bunu zaten bu kıza...
Hayır, güneş de yoktu ki.
Kafayı yaktım tertemiz.
Terör örgütü üyesi Hakan Şükür de bana sallamış.
Demek ki doğru yoldayım, Allah razı olsun.
Bize şaka maka yapma, bize açıklama yap.
Irzıma geçtiler 3 kişi.
Canım o anda çok yandığı için ister istemez bir reaksiyon verdim yani, bu normal. Aramızda öyle herhangi bir problem falan da yok arkadaşlar. Yani bazılarınız yazmışsınız ama öyle bir durum yok.
Ya çok da sikimde.
Tüm Türk halkından özür diliyorum.
Kafayı eğme, yanık yanık. Türk halkına selam olsun.
Selam olsun. İzmir'in dağlarında.
Tamam al şimdi.
Al kendini git.
Bir de senin yerine açıklama yapayım. O gün kendisi bir madde etkisindeydi. Bu adam da gergin görünüşlü bir adam. Biz onu öyle sevdik. Ona neden kızıyorsunuz? O sadece çabalıyor. Ben buraya geçiyorum, sen hala orayı çekiyorsun. Bir yanlış, bir sıkıntı var. Bu işte bir kahpelik var. Lafı daha da fazla uzatmadan bugün ne yapacağımızı anlatacağım size. Herkese ekip evine topluyorum bugün. Yolda olmaları lazım. Birazdan gelecekler. Ay çok heyecanlı. Onlara bir kışkırtma yapacağız. Olayımız da şu şekilde olacak. Attığınız yorumlardan dolayı Furkan'la yollarımı ayırıyorum diyeceğim. Sıçtım, tükürüyorum. Çok heyecanlıyım oğlum. Hemen kameralarımızı kuracağız. Sen olsan ne yapardın?
Merhaba, ben Altan Erkekli.
Aramızda çok fazla muhabbet döndü çünkü bu lincin. Furkan da hatta ne yapacağım falan dedi.
Gel bakayım.
Öyle dedi.
Gel bakayım.
Ama yine de bir sürü gündemimizi meşgul etti bu konu. Yoksa biz gece yatarken lan bize ne yazmışlar diye düşünmüyor. Klavye eline alıp da Adam lan et bana bir küfür etsene.
silah zannetme.
Bak nasıl arıyorum. Caho caho caho. Ahmet Sonuç abim arayıp avukatlar. Oğlum bak.
Krize girdim amına.
Benim şakam yok. Şakayı birazdan yapacağım. Dur. Şakanın sırası gelince söyleyeceğim.
Ya niye böyle yapıyorsunuz?
Ah lan kanka.
Allah Allah.
Siz bunları evinizde denemeyin.
Sakın ola.
Merceği bir sileyim mi ben?
Mercek kim lan? Hakaret gibi mercek.
Kardeşim Bilal, yarım satır gülmene gerek yok. İnsanlar da biraz gülsün, izin ver amına koyayım. Bunu ne paragraf attım be kardeşim ya, kurban olayım.
Ne haber lan mercek?
Mercimek. Ananı sikim.
Ne diyordum en son? Kanka bilincimi kaybettim bugün. Sizin de kafanızı karıştırmadan hemen bir özet geçiyorum. Ben Furkan'ı ekipten atacağım. Furkan da sinirle bir şeyleri kakacak, dökecek. Sonrasında zaten Trabzonspor maçına gidecekti. O kasketini bir taksana kurban ol. Abdullah Avcı gibi geziyorsun ama.
Taktik çalışma yapıyor. Bir şey deniyor. Rakibi şaşırtmak istiyorum.
Şu kasketle maç izlemeye gidecek. Orada büyük ihtimal dayak yiyecek.
Niye kardeşim? Kasketliler geri döndü kardeşim. Kasketliler geri döndü.
Anlayacağınız Furkan zaten evden çıkacak. Ortadan kaybolacak. Agasar'da ulaşacaklar.
Ben internette gezerken
Tek bir korkum var, Allah onu yaşatmasın. Cemre Solmaz'ın o para çalma şakasına dönmez umarım.
Oğlum ben alsam aldım diyeceğim.
Cemre ağladı orada.
Papatyayken yapraklarımı kopardılar.
Berke şu anda hiç orada bir şey demiyor ya. Orayı niye çekiyorsun lan?
Seni çekiyorum orayı.
Amını Şimdi kasketini alacağım, yatacağım yani. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like, istemiyorsanız dislike atmayı ve yorumlarda belirtmeyi, aynı zamanda da kanala abone olmayı unutmuyorsunuz.
Editlere yetişemiyorum.
Öpüyorum sizi canlarım benim. Hemen kameraları kuralım. Ver bana. Tamam, bu iyi mi? Ha, gel bir fotoğraf çekinelim. Şöyle bir artımız var. Zaten burayı çekim için kullandığımızdan dolayı kameralar hep ortada. Çok çaktırmayacak bir yere koyacağız. Onu oraya koy, tamam mı kanka? Hatta şunun üstüne koy, Daha iyi gözüküyor.
Şöyle.
Daha böyle doğal bir yere. Kulağının arkasına mı saklasak?
Orospunun çocuk.
Abi geldiler.
Buyurun.
Hamza Bey geldi.
Dostlar düşman var, yanlış anlamasın sahibi.
Oo milletvekili hemen içeri alalım.
Oğlum.
Sabrını zorlama bence.
Ben diyorum bu siteden atılmamız yakın, meşaleleri yakın. Koydum da onu nereye çekiyor? Mekke Medine'ye mi çekiyor? Şu şekil koyuyorum, geldiler, yapacak bir şey yok. Ne yapayım?
Oturayım mı?
Abi geldiler abi.
Evlere şenlik, kızınız var.
Abi nasıl olacak ben çok merak ediyorum.
Konya'dan met mi getirdin?
Mevlana şekeri Konya'dan getirdim.
Konya'dan getirdim. Korkudan almış. Konya'ya gidip marketten bir şey almak mıdır Konya'dan hediye getirmek? Louis Louis kanka tabağını şimdi.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Fedon gibi tabak kırıyor ya. Logan Paul musun kardeş?
Ne alaka kanki?
Karı mısın da bulaşık diziyor?
Erkek ne olur sen bir sus.
Kimse yapmıyor kanka zaten. Millet yiyor, içiyor, sıçıyor, siktir olup
Kimse yapmıyor değil mi? Ben bu eve gelmiyorum bile.
İşte geldiği zaman da yiyip içip sıçıp siktir olup gidiyorsun kanka, bir şey değişmiyor.
Yemiyorum da içmiyorum da siktiriyorum.
Ha yemiyorsun içmiyorsun yani.
Oğlum yapma! Yapma! Bıraksana Allah aşkına ya.
Ben bir şey yapmıyorum. Ben
Abi sürekli bir tartışma, sürekli bir şey.
Ben mi yapıyorum kanka sürekli tartışma?
Kim Apo mu yapıyor amına koyayım?
Ben Apo mopo tanımıyorum.
Senin de tişörtünü sikeyim. Hayattaki en kötü tişörtü gitmiş almış ya. Gözümü kaldı amına.
Oğlum
ya hayır. Beyler bok gibi yemeyin.
Yine kusacak kanka.
Kanka ya.
Adam her videoda bir ya soyunuyor ya kusuyor amına koyayım kanka. Başka adam bir de şaka yapıyor yani. <laughs> Harbiden tam yerinde koymuş.
Yorumları zaten hepimiz biliyoruz.
Dünyanın en büyük lincini yedi amına koyayım.
Furkan'la dostluğumuz zaten baki ama Furkan'ın çok uzatılacak bir şey değil, artık videoda olmaması gerekiyor.
Kusacağım.
Zaten konuştuk az bu. Kendini agresif göster, videoda ön plana çıkma, dürüst bir hareket değil.
Mertcan'ın midesi hassas galiba.
Normal bir hareket olduğunu düşünmüyorum.
Dostluk olarak iyi bir dost ama iş olarak...
İş yok bunda.
Arka planda diyorsun yani.
He?
Arka planda mı?
Yok hiç. Planda yok adam.
Nasıl yani?
Adam yok.
Yok. Neymar yok.
Sinirli de adamın baksana kafası kırmızı.
İnsanlar izleyip gülüyor mu? Bitti.
O zaman kanka biz bu Bir dakika.
Şebek.
Maymun
Sen nesin oğlum? Çok fazla kendinize anlam yüklemeye başladınız ve bu beni rahatsız ediyor. Bu ekibin amacı ucube şov. Ben sizi alıyorum ortaya dalga geçiyorum. İnsanlar buna gülüyor.
Bir dakika kanka.
Fenerbahçe Söktaş'a.
Dostluğumuz baki.
Böyle konuşursan dostluğumuz da baki olmayacak kanka.
Evet, kendin bilirsin.
Nasıl hangi adamın karakterini söylesem, hangi adamın karakterini böyle...
Tamam ben de o zaman bugüne kadar kim bana yanağını uzattı dedi.
Tokat atmak istedi bir abi gibi, ben yanağımı uzattım.
Ben kime saygısızlık yaptım kanka?
Bana yaptın oğlum.
Nasıl Oğlum baba sen nasıl konuşuyorsun Mertcan ya?
Babana saygısızlık yaptın.
Salak mısın amına koyayım? Oğlum alın şunu benim başımdan.
Kanka video içerisindeki o baba muhabbetlerini falan siz troll mü sanıyorsunuz? <laughs> Dışarıdan görünen bu.
Topuna sıkarım.
Dışarıdan gör... Kanka komik değilsin. Tamam mı? Tişörtünü yırtar. Sen küçük yılda 5 para etmez bir tiptin. Yanlış anlama.
Oğlum sert giriyorlar birbirlerine ha. Trolle karışık geçiriyorlar. Şunları gazlayabilmek için. Şimdi bunlar ortamı ciddiye alacak. Bu ikili biliyor. Geri kalan bilmiyor şimdi. Biraz ortam gerilecek.
Vallahi bir dakika, bir dakika. Ciddi konuşuyorsan böyle kelimeler kullanma.
Ciddi değil, bu adamla da konuş.
Hamza Gam'a bak sen. Hamza Gam'a bak. Ne diyorsun? Helal lan Hamza.
Ekipten bu adam gidiyor.
Helal lan Hamza.
Gitmek isteyen varsa yanında buyursun gitsin. Uğurlar olsun uğurlar. Nedeni de abim açık açık söylüyorum. Siz olayın farkına var mı?
Savaştayız ulan savaş!
Yavrum sen de bağırıyorsun.
Ben bağırırım.
Hayır senin de farkın var.
Siz de etten kemikten yaratıldınız.
Ben de bizim
Bak, hayır.
Ben bu adama kefil oldum. Sen bana açık açık...
Kefil olan adam. <laughs> Görüşmek istersiniz.
Neden ama,
abinizdir. Gidin görüşün.
Kanka mantıklı bir şey söylemiyorsun.
Ekmek yediğin adama sen orada sopa kırarsan
Sopayla girelim
Bak adam sopayla. Bak Allah aşkına
Şunu diyorum konuştum ver.
mermisini de yersin o adamın ama ben sana onu atmayacağım. Evin anahtarlarını ver. Bak daha fazla uzat. Evin anahtarı nerede?
Ha. Orada.
Tamam topla pılını pırtını istemiyorum. Ama dostluğumuz baki.
Vietnam flashback yiyor şu an.
Ben niye buradayım gibi.
Kanka Hamza patlamış. Bu pezevenk de burada kola açıyor hala daha. Ortam yanıyor amına koyayım. Hala da kola içmeye çalışıyor orada.
Adamın amına koydum
Oğlum harbi adama sövüyor ne diyorsun?
Yok karakter oğlum adamın karakteri de
İstiyor musun kardeşim? Gidersin onunla beraber.
Ebenin amı. Abi ben niye göt altına girdim?
Sen ne olsun istiyorsun abi?
82 Kerkük, 83 Musul.
Ben kötü yorum istemiyorum.
Adam diyor ki benim canım yanıyor, canım yanıyor diyor, sana hala dik vuruyor.
Ona katlanmak zorundasın.
3 defa.
Kanka adam zaten yeteri kadar
Ya ben neye katlanmak zorundayım? Ya sen hangi videonda neyi yapacaksın? Lan üzerime benim zırh şeyini döktün adam.
Yanıyor.
Adam mamadın yangadın. Sen niye Trabzonspor forması giydin mesela?
Niye? Maç var akşam.
Anladın mı? Ruhsal sıkıntıları.
Adam bütün derdi bitti amına koyayım, maç izleyecek.
Evde sürekli pis.
Ne alaka şimdi?
Kola şişesi normal mi burada? Şunu şu şekilde koymam. Mr. Beast mi geldi de pres makinesine koydu?
Bunun burada durması ne yani?
Bunun bu şekilde ya bunu hayvan oğlu hayvanlar böyle koyar.
Tam bir şey söyleyeyim.
Anladın mı? Hayvan oğlu piçler onu koyar. Yani benim kanka düzen olayımı biliyorsun. Evime emanet ediyorum, eve sahip çıkamıyorsun. Evin anahtarı nerede?
Ya al götüne sok, al götüne sok.
Ver atma. Al kardeşim.
Ben bu evde hizmetçi de değilim. Herkes kendi yediğini içtiğini kendi toplayacak dedin. Onu bunu kendin söyledin, eve sahip çık dedin. Her onda her bunda tek başıma kimse bir yarrağımı yemeden tek böyle üçüncü.
Ezan okunuyor, küfür ediyor.
Kanka benim tansiyonum yükseldi, bana ezan mezan diyemez.
Bu adamın dilinin kemiği yok. Ne yapacağını bilmiyorum. Bu adam papağanı da alır eline.
Acım baba diyeceksin.
Yedek anahtarı var mı?
Allah Allah, editlere bak kanka, nereden geliyor aklına bunlar ya? Kurban olayım ya biraderim.
Kilidi değiştiririz en kötü.
Ya değiştir umurumda. Bir de bak hırsız muamelesi yapıyor bana ya.
Hırsız değil. Benim bu evde malım mülküm var.
Senin de tavrın normal.
Kanka sana biri hırsız dese normal böyle mi kardeşim?
Hırsız demedi. Hırsız
Lan bu ne demek?
Ben zaten.
Çok umurumda ya. Al götüne sok hepsini ya.
Ya şu
Hepsini götüne sok. Ya vuruyorum amına koyayım ya. Ben vuruyorum, ne olacak? Vuruyorum.
Çok iyi oynuyor yalnız. Çok iyi oynuyor yalnız. Oğlum harbi iyi oynuyor ya.
Sağdaki üçlüye baksana.
Sağdaki. Oğlum bunlar. Oğlum fena patlattılar. Karnıma ağrı girecek. Hamza bir şey söyleyeyim mi? Dark Souls boss'una bakarmış gibi bakıyor. Şuna bakar mısın? Lethal Company.
Söyle sen için durabilir misin sen?
Onu çıkarsanıza ya. Çok sağ ol her şey için bak ama ben bu yükselişi...
Oğlum iyi oynuyor, cidden iyi oynuyor bu arada.
Tamam.
Tam dostluğumuz da mı var?
Lan bana hırsız diyor amına koyayım. Ne dostluğu İzleyiciler de beni linç etti diye adam siktir demedi.
Hırsız deme.
Tamam peki sen de o zaman.
Beyler yükseliş değil. Tamam kefil olun lan o zaman. Bağırarak mı anlatılıyor yani her şey?
Kanka ben...
Kefil ol. Bu adam yarın öbür gün birinin karısına kızına bakmayacak.
Bak dur ya. Sen ne demek lan karıya kızı? Ne demek oğlum karıya kızı? Kimin karısına kızına yazmışım ben? Ha? Ya ben siktir. Sen beni bıraksana sen.
Çıksana dışarı amına koyayım. Ne bağırıyorsun evde?
Oğlum ne kadar iyi oynuyorlar lan bu arada. Harbi iyi oynuyorlar.
Gitmek isteyen varsa gidebilir.
Kanka ne yapıyorsun? Ya ne gerek var ama?
Bak karı kız namus muhabbeti.
Bak biz yarın öbür... Ya sus namussuz ya.
Amına koyayım şu masanın haline bak.
Masayı kırdı işte.
Masayı
Onun parasını vermeden
Ha bunu sen.
Adamın din iman para olmuş amına koyayım. İzlenme olmuş.
Ne olacak?
Niye bu kadar niye ne amına koyayım? Ne ya bu ne?
Kanka evden çıkar mısın?
Ne diyor oğlum? Bonesaurus açıklama harbiden. Bonesaurus açıklama yayını.
Sen de siktir git.
Ben ne alaka?
Siktir.
Kanka sakin ol bak şu an sinirlisin.
Tamam kanka madem istiyorsun gideyim.
Bunun bedeli mermi. Piçim hepinizi vurdum. Arkadaşlık değil.
Bir tane daha yumruk çıkar.
Bu yarrağına hiçbir şey anlatamazsın. Bunun götü başı ayrı oynamış.
Sizi de ekmeğinizde ekmek.
Sehpanı da götüne sok. Allah çarşını pazar etsin inşallah 105 milyon 200 milyon izlenirsin. Ama adam olursun inşallah.
Da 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 da.
O kadarını söylüyorum.
İnşallah.
Beyler şikayet.
Al güvenlik de arıyor.
Köpeğin Buyurun.
oğlu. Elim titriyor kanka. Yaptığı iş mi ya? Al. Şikayet.
Tamam kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Daha dikkat edin. Hayır hayır bir sorun yok. Olay ne?
Ya şu an Bak cidden diyorum nerede çokluk orada boklar.
Ne yani? Sen niye böyle?
Benim masamı kırdı. Yapsanıza biriniz şunun ikincisini yapın hadi.
Tamam alırız yenisini.
Götünüz yiyorsa şuraya bir tane çiz. Sigarayı bastın mı yüzüne?
Tamam kanka, ben de gidiyorum o zaman.
Görürsün.
Lan o kim?
Ya
Otur lan!
Gidiyorum muhabbeti de böyle kötü.
Sokakta yüzüne.
Ya ne götü kalktı lan, ne anlatıyorsun sen?
Tamam, belki
Tamam gitti.
Sen çekmeye devam et o zaman.
Tamam, belki
Tamam, Kanka daha demin bana siktir git dedin zaten.
derde girmiş.
Ben ne yapacağım?
Tamam 5 video yoksun. 6. video sokakta yüzüne tükürecekler.
Ya kim tükürecek?
Sen bunun ya bilincinde olacaksın, yolda yükseleceksin ya da bak gördün iti oğlu iti.
Kanka böyle yükselmek istemiyorum.
Kanka niye arkasından ters konuş?
Böyle yükselmek istemiyorsun.
Oğlum helal olsun lan Hamza. Helal olsun lan Hamza. Helal lan Hamza.
Nasıl yükselmek istiyorsun? Gidiyor mu kardeşim?
Vallahi ben de gidiyorum ya.
Geç otur.
Bu ne kanka?
Geç otur.
Abi adam ne yaptı?
Masamı kırdı.
Adama neler dedi?
İnsan gibi konuşursun. Dersin ki birader bak ben
Tamam beyler insan gibi konuşuyorum. Tamam Furkan gitti. Furkan'la beraber gitmek isteyen var mı? Ona göre yeni düzenimizden bahsedeceğim.
Tamam da Furkan'la beraber yani o gitti.
Kanka abi Tamam abi ben şunu söyleyeyim.
Arkadaşlarını kollaması çok hoş.
Aynı şekilde devam edersek.
Şimdi Mertcan'la Furkan iyi RP yapıyorlar abi şu an. Hem bir yandan da ekibi de test ediyorlar istemeden. Bu çok hoş bir şey.
Evet, bence de onu yapıyorlar.
Aynen bir nabzını da ölçüyorlar yani. Hani bir yandan kışkırtma ama yani ekip bence çok iyi abi. Hepsi birbirinin şu an açıklamalarını dinliyor. Diğerinin arkasında duruyor. Böyle yapma falan bilmem ne, çok hoş yani.
Çıkamayız. Yeni bir düzen kuracağız. Kalanla benim sizle bir sorunum yok ki.
Haklıysan bile demen lazım ki kardeşim videoda biraz daha sakin. Götün kalktı.
Hayır siz önce ki hareketlerine, tavrına, konuşmana biraz daha dikkat et. Hani biz bir eğlence kanalıyız. Böyle bağırmaya, çağırmaya, sinirlenmeye gerek yok. Bak öyle sik sik bakmıyorsun.
Önceden konuştum.
Bu ne amına?
Benim malıma niye zarar verip gidiyor oğlum? Bu adamla ben zaten konuştum ekipte olmayacağını.
Tamam bak onun yaptığı yanlış ama senin de yaptığın yanlış.
Lan ben ne yaptım yanlış?
Normal konuşmadı.
Bak, normal konuşmadı.
Tamam ben yanlış mı yaptım?
Bak sen de yanlış yaptın, o da yanlış yaptı.
Bence evet. Evet yanlış yaptı.
Tam niye buradasın?
Sen bu adamla konuştun mu?
Nasıl yani?
Niye buradasın o zaman?
Ha niye burada bu?
Furkan'ı istemiyorum, ne yapacağım?
Ya abi tamam da böyle konuş işte. Bakın bak bitti.
Ha bitti tamam.
Lan ne tamam?
Ekiple ilgili de yeni düşündüğüm bir şey var, onu konuşmaya çağırdım. Mermi çok zor bir şey değil.
Ne mermisi?
Ya anasını satayım ben uçan kuşu vurak öldürürüm.
Yemek yediğimiz masaya şunu yaptı.
Tam burada yeme kanka, burada yeme.
Demek ki gavatlık böyle bir şey.
Lan ne alaka?
Tamam sen Furkancı ol.
Ulan Furkan abi değil diyorum.
Sen niye bana tavır aldın?
Hayır sadece soruyorum.
Ben sana ne yaptım?
Ya bana bir şey...
Ben sana ne yaptım?
Ne yaptım sana?
Evde kavga falan mı ettik? Yani bir şey
Ya ben karımla kavga edip de
Sen de
Gerginsin.
size yansıtacak bir adam. Ben karısını aldatan Laz müteahhit miyim ama? Kanka bunu sadece ben görmüyorum. Sıva gibi Erkin'den Jahrein'le yayınlarda neler dediğini duydum.
İkide bir bunlar Ekip TV promotu yapıyor Mertcan'ın videosunda.
Onlar dedi diye öyle mi? Ekip içinde olan mevzuları biliyor mu? Bilmiyor. Kamerada ne görürse onu biliyor.
Yarın öbür gün Furkan'ın bir olayından tweet attı bu adam. Kim kurtaracak oğlum beni?
Arkasında duracağız.
Sen de çok Jahrein geldi baktı arkada Caner var, <laughs> tamam.
Ne olayı olabilir? Lan ne bu adam polis mi?
Arka planda neler döndüğünü biliyor. Jahrein osurmadan.
Bu dünya titremez.
Yeni ekip düzeni gelecek.
Okey.
O zaman mobbing bir şey mi geliyor abi? Normal biz...
Mobbing bir şey mi? Şu an ben şu ciddi konumu konuşayım. Sonrasında gülelim eğlenelim eskiye dönelim.
Senin ona söylemiş olduğun kelimeler, onun yapmış olduğu davranışlar canımızı sıkan şey bu zaten.
Çorabın samimiyeti beni bitirdi yalnız.
Tamam, onları unut.
Biraz küçümseme var yani.
Nasıl unutayım? Reset mi atayım ona?
Tamam onları unut.
Nasıl unutayım?
Yani genel unut olmadı.
Sinirlenme.
O zaman yapalım yapalım olmadı değil.
Ya mesela anladım Bekir. Bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu adam konuşmamalı.
Niye amına?
Ben ne yaptım?
İnsan değil mi?
İzlenmeye başlayınca bir şeyler değişiyor.
Bu sözle benzer tek bir şey yaşadım ben. O da Hamza'ya bir kere story rica ettim. Kendi işim diye. Atmadı story.
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan. Tamam işin olabilir tamam ama abi şu zamana kadar kaç iş yaptın sen ya?
Oğlum dur lan. Öbürleri rap yapıyor. Bunlar neden birbirlerine geçiriyorlar? Bir saniye dur kanka.
30 tane satış yaptım.
Nasıl ya?
Abi şuradan bir kola varsa kola alabilirim.
Sen mesela niye kalem satıyorsun? Alakalı.
Ya kral bak benimle alakalı olmadığını ben anlayabiliyorum.
Ekipte misin? Ama Yuma yok.
Sevgi hayatta bu kadar amayı kaldırmaz.
Ekipteyim.
Tamam ekipten devam.
Hepimiz sen de devam. Değişmemiz gerekiyor şu anlamda, kalite anlamında, prodüksiyon anlamında. Lambur lumbur gidip de bir şeyler çekerek bir yere kadar.
O doğallığımızı da kaybetmememiz gerekiyor.
Anneni çekiyor musun?
Güzel yaptı. İyi dedi.
Hayır.
Doğallık önemli bu arada. Harbiden doğru söylüyor adam.
Ne inşacı mı bu adam?
Oğlum salak mısın?
Şimdi bir
Bence de oğlum bir şey söyleyeyim mi? Makara şimdi burada kışkırtma falan çekiyordu. Cidden mesela ben Mertcan Bardar'ı izleme sebebim o doğallık yani. Çok random bir şekilde gittikleri için izliyorum ben.
Ay, her ay gelirimizden vereceğiz. Fenomenlerle video çekmemizi sağlayacak. Ahmet Can Dündar olsun. Rain Man belki bir video gelir.
Rayman hayalin miydi senin?
Hayalde
Bu adam Rain Man'le zaten video çekti.
şey zamanlarında çektim.
Ne konu bakımında.
Kuralları var. Yapılmayacak şey küfür istemiyor adam normal.
Bipleniyor mu?
Biplenmiyor, hiç etmeyeceksin.
Hiç.
Hiç.
Doğallığımız kaçıyor ya.
Kanka işte.
Kanka doğallık küfür değil.
Ortamda da
Kanka Kanka küfür hayat.
Nasıl değil ya?
Abi neden 1.5x'e konuşuyor? Kanka gitgide galiba XQC'ye falan dönmeye başladım ya ben.
Orası
Çe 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 lulu çe falan bilmem. Başlayacağım ya.
Bozul evde değilsin.
Az kaldı.
Yükseldik, 2 milyon aboneye çıktık.
Bizi amına koyayım etilerdeki bebektekiler mi?
Bir şeyler ciddileşiyor, bunu anlatmaya çalışıyorum. Artık ekip üyeleri olarak. Ben haftanın iki gün çekime
Abi bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlamadı. Bütün ekip boka basıp mı eve geldi kanka? Neden herkesin çorapları? Dur şu kameramı da sol üstte de alayım da çocukları da bloklamayayım.
geliyorum.
Herkesin çoraplarının altı sipsiyah oğlum bu ne?
Hani konuşurken dediler insan gücü lazım olacak. Ben ekip yapar dedim, size sormadım işte şimdi
Kusacağım.
Nasıl yani?
Haftanın 5 günü şirkete gideceksiniz.
Temizlik mi yapacağız ama?
Çayar. Oo çay da çay. Mesela Ahmet Can Dündar video çekecek, kamera tutma, takılma.
Şamar olan mıyız biz oraya gideceğiz?
Lan ne alakası var, buraya geliyorsun şamar olanı mısın?
Hayır bu ben...
Ha ben Ahmet.
Sen emsele sattın mı bizi, ne yaptın?
Kanka hepinize bir iş sağladım. Şu kızla video çekeceğiz mesela. İlla görmüşsünüzdür.
Bu adam mesela okuyor, bu adam ders veriyor.
Benim vaktim yok.
Abi ben okuyorum.
Verdiğin ders boks dersi Tufan diyor. Adam sana diyor ki şu kadar para veriyorum, dövüyor seni orada. Sen de böyle böyle yapıyor. Kaç kere geldi kanka ilahi yüzüm oldu. Eskort gibi bir şey yani.
Ne alaka amına koyayım? Özel ders veren öğretmenler de eskort o zaman. Matematik öğretmeni de eskort o zaman.
Oğlum dayak mı yiyor özel ders veren adam? 600 lira verip seni dövebiliyoruz biz. Bu senin hiç mi zoruna gitmiyor?
Beni dövemiyorsun kardeşim.
Ya bir bakın oğlum, hanginizin adam gibi işi var? Bu adam kalem satıyor.
Bu musun sen delikanlılığın bu mu? Geçmişin bu mu senin?
Bugün kalem sat, yarın mendile kadar gider bu iş. Komik değil oğlum. Vallahi hiç gelecek kaygınız yok mu?
Var.
Tamam, bunu kaldırıyor. İyi bir para. Giriş ücreti bu, aynı zamanda Ahmet Can Dündar'la herkese tanışacak. Sadece gittiğin zaman...
Çay verecek.
Ne alaka ya?
Çay isteseler götürmeyeceğim.
Götür, eline mi yapışacak?
<laughs> Tamam kanka, ben reddediyorum.
Ben size böyle bir iş buldum. Red çalışmıyor musun?
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Sen...
Fena kışkırtıyor bu arada. Mertcan Bahar harbiden iyi zorbaymış. Ben şu an onu fark ettim. Cidden zorbalık konusunda kaliteli bir zorbaymış bu arada.
Kimse çalışmıyor. Sen mesela niye çalışmıyorsun? Okulun var niye?
Hem okulum var hem de ben şirket altına girmek istiyorum. Niye bir emir altına gireyim?
Siz emir almadan siz özgür yürek misiniz?
İnsanız amına koyayım.
BİM'de çalışan adam desin ki ben insanım, ben kasaya bakmayacağım.
Ama onların böyle bir imkanı yok.
Onun işi amına koyayım
Bizim böyle bir imkanımız var.
İmkan kalmadı. Ben şu an şirketteyim. Şirkette diyor ki ekibinle devam edebilmek için bu lazım.
Biz yoksak ne olacak?
Tamam, ekibinle devam edebilmek için ekibim gelmiyor.
Oğlum siz yoksanız bir sürü adam var.
İyi tamam, onlar da devam ediyor.
Benim amı kanka o zaman amına
Tamam devam et.
İç sürüsü rahatsız oluyor diye güneş doğmaktan vazgeçmez.
Allah yolunu açık etsin.
Geri kalan 6 gün amına
2 gün bendesin, 2 günde işte Meryem Can'dır örnek veriyorum. Onların çekimlerine gideceğim.
Haftada 2 gün.
2 gün.
Tam çekimde ne yapıyoruz biz?
Lan gideceksin işte, ne deniyorsa onu yapacaksın. Sana şey mi yapacak böyle topladım.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Dedirtmeyecekler. Okulu okuyup ne olacaksın? Özel üniversiteden kim sen?
5 gün gideceksin ha 5.
Sen diploma al o özel üniversiteden seni öldürürler.
Niye var?
Lan 2 gün bununla duracaksın.
Arkasında kamera tutup ışık tutup Mertcan Bahar'ın kanalının önünde de mizah yapıp komedi yapmak hoş bir şey mi?
Sen mizah komedi yapıyorsun.
Yapmıyor muyum?
Siz komedi yapmıyorsunuz böyle. Kurbanım sen iki kelime kuramazsın.
Ne alaka amına koyayım lan?
Sen dayak yersin Max. Anladın mı?
Ne alakası?
Ya da alnının akıyla gideceksin, ekmeğini kazanacaksın.
Farklı dayak yemeği.
Adam ek gelir buldu ya.
Ben işeyeceğim.
Normal bir iş bu. Normal bir iş olarak.
Kimseyle Hamza Yiğit Avcı bu ekipte demeyecek sana. Arka tarafta oturacaksın, işini yapacaksın, siktirip gideceksin.
Git git.
Kitabınız
Birine köpeklik yapmıyorsun. Alnının akıyla çalışıyorsun.
Senin baban ne iş yapıyor?
Ben
Senin
turizm şirketi.
Sadece şunlar var işte. Hani
Mesela bunun babası çalışınca mesela birinin altı emire köpeklik mi yapıyor?
Hayır.
Abi ben şunu söylüyorum.
Baban turizm yapıyor senin.
Evet.
Nereyi turizm?
Kontur'da otobüs sürüyor.
Konya'da ya otobüs
Hamur açma videosu. Dızcının hamur açma videosu.
Her şeyi birlikte yapıyorsak bunu da birlikte bir karar vermemiz
Telefonla oynuyor adam.
Amasya'da deprem olmuş.
Bekir bir şey söyleyeceğim. Şu Dızcı'nın hamur açma videosu var mı ya sende?
Taşşaklarını böyle saatler boyunca avuçladığı bir tane video vardı. Onu bulursanız bana atsanız ya, ben bir kere daha bakacağım ona.
Evet.
Kaç?
4,5.
İyi mi kötü mü?
Hadi tamam kabul etmedim. Burada durmam neyi sorun?
Gider misin?
Burada durmam neyi sorun yani?
İstemiyorum.
Tamam kanka o zaman.
Benim evim.
Ben burada durmam sorunmuş yani.
Ne zorbalıyor yalnız var ya.
Video çekip şey yapar.
Bak ne zorbalıyor var ya şu an, ne zorbalıyor görmeniz gerekiyor. Şu an fena zorbalıyor. Fena toksik diyor şu an.
Değildin yani.
Kanka ben arka planı gördüm. O İbrahim Tilaver'i gördüm. Ben bu dünyayı ve içindeki her şeyi istiyorum. Tamam.
Neden? Yetmiyor mu amına?
İt oğlu itler rahatsız oluyor diye de güneş doğmaktan vazgeçmez.
Ya 20 defa söyleme.
Tamam anladık artık da. 10 milyar doların olsun şurada amına koyayım hastalık geçir dersin ki sikim bütün paramı alın dersin.
Vay be, çok büyük konuştun.
Gidişle zaten sağlığın da yerinde kalmayacak.
Sen herkesi
Ne yapacaksın? Tehdit mi ediyorsun lan beni? Amına koyayım çocuğu.
Oğlum sikerim ben ha.
Tamam ne oluyor amına?
Oğlum şakasında değilim mi? Mal mal iş yapma.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir aparkat çıkartır. Harbi söylüyorum bak, ortam ciddileşirse fena vurabilir. Boks vuruşu <laughs> çıkartır.
Mal lan bu
Şu an kendini tutuyor bayağı.
Öyle dövüşçüsün diye yok.
Ama dövüşçü kanka, dövüşçü sabrı vardır ya bunda. Bu girmez hemen mesela. Buna saatler boyunca anca böyle toksiklemen gerekiyor, anca öyle vurur yani.
Lisansımı iptal etmem triplerine girme. Kafanı ezdin mi?
Gayet de lisansla bilmem mi patlatırım iki tane
Hadi patlatsan oğlum.
Tamam tamam ya tamam.
Hadi.
Oğlum salak.
Mal mal işe siktir git o zaman arkadaşların yanında köpek.
Sikerim de lan.
Yeter lan.
Sikerim amına.
Oğlum otursana şuraya.
Siktir.
Otur lan.
Siz de böyle yarrak gibi oturun. Adam sizin yüzünüze baka baka hakaret etsin.
Anca gidersin oğlum. Böyle satarsın.
Hiçbir kimse kalmadı. Kimse seni izlemeyecek.
Sen ne yapmaya devam ediyorsun?
Kardeş git 600 lira Şirin evlerde dayağını yesin.
Ben adam akıllı,
Amına kodum şimdi.
Demek ki bu lige göre değilsin.
Ben adam akıllı gider dayağımı da yerim.
Adam akıllı
da atarım. Ama en azından gidip de böyle millet
Adam da değilsin, akıllı da değilsin. Bu kaç kere eve gelmedi mi?
Bekir bence fena. Bekir fena patlayacak bence.
Etrafındaki insanları kaybedeceksin.
Bekir fena patlayacak.
Siktir git amına kodumun köpeği seni.
Bekir en son tabul hocasında da benim gin toniğimi aldığından beri ben ayarım Bekir'e. Benim en son gin toniğimi içmişti Bekir benden. Abi senden alıyorum demişti. En son locada sakin sakin club denirken benim gin toniğimi almıştı kanka Bekir.
Sonra konuşmak bir şey değil oğlum.
Okey o zaman nasıl istiyorsan kanka. Çünkü sen iyi değilsin.
Yüzlerini görüyor. Gider misin karşıma?
Yok, çıkıyorum zaten de.
İstemiyorum seni. Tamam çık, defol git.
Sen sorun o değil.
Defol git.
Sabahtan beri seni.
Defol git. Köpek gibi git.
Mertcan bak benim sabrım var.
Caner, Caner doğru konuş hadi.
Bak, Sabahtan beri susuyorsan.
Al çantanı. Al çantanı Git, doğru konuş.
tamam mı? Oğlum bak sen de doğru
Hadi bak seni ben amına koyarım tamam. Adam ne diyorsa yapacaksın amına koyayım.
Ne yapıyorsun?
RP bu. RP.
Ne böyle kurmalar hayırdır?
Tetikçisi misin?
Hayırdır? Annenin çocuğu.
Oğlum lan.
Bir sikime sap olamam.
Vurma vurma.
Adam sana iş buluyor amına köpeği.
Vurma. Caner! Dur!
İçine gelmedi de bu mu işine geliyor?
Beyler! Beyler! Yapma!
Biz bir başına.
Caner!
Amına koyayım seni.
Yapma oğlum yapma! Caner! Lan dur tamam!
RP ya. Kanka bir şey söyleyeceğim. Bari birbirinize gireydiniz. Masadan ne istediniz? Bak bir şey söyleyeyim mi? En iyi roleplay'i masa yaptı kardeşim. Masa sabahtan beri ikiye bölündü, ağzını bile açmadı. Bir kere bile IC, OC hiçbir şey yapmadı yani. Masa fail harbi.
Adamı yemin ederim.
Al evin haline bak.
Bana tezgah yapıp cinnet geçirttiniz.
O kavga nereden ateşlendi? Dayak yemesi gereken ben değil miydim burada?
Eightborn alımları açılmıştır.
Sonrası ne oldu peki?
Eightborn alımları açılmıştır. Yorumları merak ettim. Bekir iyi satmış sonda tam Konyalı <laughs> güce tapıyor. Bekir ne yıl adam.